Tabii ki gençler olarak gece e, uyumuyoruz, yatmıyorduk yani. E, ama
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün Ramazan hakkında konuşacağız. Ramazan'da neler yapıyorsunuz? Ee, ülkenizde e, hazırlıklar nasıl, gelenekler nasıl? Onu e, ha- onun hakkında konuşacağız. Ve ilk önce tanışalım. Benim adım Ala, Arakallıyım.
Benim adım Abdurrazzak, Filistinliyim.
Benim adım Ammar, Endonezyalıyım.
Benim adım Mursala, Ugandalıyım.
Benim adım Ubeyd Zahimi, Makedonyalıyım.
Memnun oldum. İlk önce suhurdan başlayalım. Suhur Filistin'de nasıl oluyor?
Sahur bizde e, tabii ki gençler olarak gece uyumuyoruz, yatmıyorduk yani. Ama babalar, annelerimiz yatıyorlardı. İlk önce yani saat e, sa- yani ezan e, şey sabah ezanı yaklaşınca, yani vakti yaklaşınca e, anneleri babaları uyandırmaya giderdik. Anne kalkıp sahur hazırlamaya giderdi. Biz de beklerdik. Biz de sahur e, yani aile aileye değişir. Bazı ailelerde hafif olur. Diğer ailelerde ise e, şey olur. Yani ağır olur. Mesela e, bazı, bazı aileler sadece hurma, e, birkaç e, yani su, hurma, meyve falan e, yiyorlar.
Hı.
Ama ba- bazı ailelerde ise şey oluyor. Yani ağır oluyor. Menemen, e, ne bileyim peynir, yumurta, yani e, yemek hazırlıyorlar. E, tabii ki mutlaka mutlaka her sahurda, yani her evde karpuz olur bizde. Ramazan'da illaki sahurda karpuz olacak. Bizim ailede sahura çok önem veriyoruz. Yani sahur ağır oluyor bizde. Ve böyle yani.
Peki sizde Endonezya'da nasıl oluyor? Ee, Filistin'de gibi her aile e, şey her ailenin yemekleri farklı, ağır, hafif öyle mi yoksa nasıl oluyor?
İlk önce şunu söylemek istiyorum. Bizde genelde oruç on iki on üç saat oluyor. Yani sahur üç, e, saat üç ya da dört arası gibi ve iftar da saat altı gibi. Çok uzun sürmüyor. Her gün de değişmiyor. Saat üç oldu mu artık çocuklar sokağa çıkmaya başlıyorlar. Böyle sokaklarda gezerek, dolaşarak bavullar çalıyorlar bizi uyandırmak için. Ve yemekler hakkında da biz de genellikle sahurda pilav yiyoruz yani. Pilav yemek ya da e, vakit az olunca da indomie alırız, hemen bitiririz böyle.
Maşallah, siz de Indomie çok yiyorsunuz.
Yani.
Peki Endur, e, Uganda'da nasıl oluyor? Tasavvur.
Uganda'da e, Uganda'da sahur böyle bir şekilde oluyor. Mesela Uganda'da e, insanları sahur yapmak için e, özellikle mescitlerde azan okunuyor ve bazı yerlerde davulla yürüyen gençler oluyor. Orada davullar çalıyor, orada insanlar uyandırıyor. Ondan sonra yemeklerde ise orada bizde muz olmazsa olmazdır.
Hmm.
Çünkü bizim kültür yemeğimiz muzdur ve orada çeşitli muzlar oluyor. Orada muzlar oluyor. Orada çok güzel oluyor orada. Hem de biz dediğimiz çapatı, çapatı yemeğimiz var. O biraz ağır ama özellikle şöyle bir tavsiye oluyor. Yani fazla yemeyin, yani az yiyin. Çünkü midenizde kalacak bir yemek yiyin. Çünkü midenizde kalmazsa artık aç kalacaksınız.
Hmm.
O yüzden bize sahur genellikle çapati az yiyorsunuz ve iftarda ise biraz daha fazla yiyoruz. Böyle geçiriyoruz. Çok güzel oluyor.
Peki Makedonya'da nasıl?
Maşallah.
Biz de sahura kadar gece namaz camilere gidip gece namaz kılıp kıldıktan sonra e, sahura kadar Kur'an okuyoruz.
İnşallah.
Bazen camilerde, bazen de evlerimizde.
Hmm.
E, ondan sonra sahurdan önce e, genelde köylerde oluyor. E, ins- köylerde dolaşan, sokaklara dolaşıp orada e, insanlara davul sesiyle çağırıyorlar. Kişiler de var. Çalan kişiler de var. Yani sahurda genelde börek, mantı falan gibi oluyor. Böyle, böyle de geçiriyoruz biz.